Bu saldırı gerçekten Amerika'nın planında var mıydı?
Benim için vardı.
Az önce Türk istihbaratının operasyonel faaliyetlerinden sorumlu başkanını öldürdün. Bu adamlar çok daha azı için dünyayı birbirine katıyor. Bize ne yaparlar hiç düşündün mü?
Korkuyorsan sahada indireyim seni.
Mesele korku falan değil. Yüz yıllık bir planın son gününde ortaya çıkıp her şeyi mahvediyorsun.
Sana kalsa bir adım bile yol alamamıştık.
O adamı öldürmek sana yol aldırdı mı?
Gökpençe'yi devre dışı bırakmak kimin planıydı sanıyorsun sen? Benim. O birinci aşamaydı. Teşkilatın iki numarasını öldürdüm az önce. Evet. Artık Türklerin Gökpençesi yok. Akif Başkanı da yok. Önümüzde hiçbir engel kalmadı artık.
Çok ağır olacak. Bunun bedeli çok ağır olacak.
Yıllardır buralardasın. Şu yaptığımızın yarısı kadarını yapabildin mi? Ha? Sen?
Uzay arama kurtarmadan haber var mı?
Kurt Bey, biliyorum en çok duymak istediğin şey Akif Başkan'ın kurtulduğu haberini almak ama sana ümit verecek bir şey söyleyemem.
Hazmedemiyorum! Bu kadar büyük kaybı hazmedemiyorum!
Bunu söylemek beni itici birisi yapacak, farkındayım. Ama sakin olmak zorundasın. Peşinde olduğun insanlar hala çok tehlikeli.
Bir anlık öfke yüzünden seni de kaybetmek istemiyoruz.
Artık ölmem ya da kalmam önemli değil.
Senin için öyle olmayabilir. Ama lütfen yas tutacağımız an gelene kadar sen de Fırtına da sakin kalın.
Bana hedefin tam konumunu gönderin.
Tamam. Bir saniye. Çok yakınsın. Önündeki trafik birazdan tamamen sona erecek. Panter ve adamlarını taşıyan arabaları göreceksin.
Hedef önümde.
Takibe devam etmeni istiyoruz Kurt Bey. İlk saldırı için şu an çok erken.
Kaçabilirler Uzay.
Olabildiğince kontrollü hareket ediyoruz. Bir krizi daha yönetemeyiz bugün. O yüzden lütfen takibi bırakma. Tim sana desteğe geliyor.
Anlaşıldı.
Kurt Bey, sadece takip. Riske girmek için uygun bir zaman değil.
Anlaşıldı dedim Uzay.
Teyit etmek istedim.
<clears throat> Uzay. Az önce söylediğin şeyi gerçekten inanarak mı söyledin?
Hayır. Şu anda Altay ya da Korkut'tan farklı bir durumda değilim.
Olay yeri inceleme enkaz alanına varmış. Çalışmaları da başlamışlar.
Yine de ümitlenmek istemiyorum.
Uzay. Sence hiç ihtimal yok mu? Ne bileyim, en ufak bir ihtimal bir şey.
Bana pistte çalışan olay yeri incelemenin sorumlusunu bağla hemen.
Emredersiniz.
Oh. Oh. Oh.
Altay,
Emredin başkanım.
Kurt Bey'i buraya mı sakladın?
Biraz kendime geleyim de elimi yüzümü yıkıyordum başkanım. İyiyim. Bir şeyim yok.
Değilsin evlat, değilsin. Ben sizin içinizi bilirim. Yaranız nerenizde, derdiniz kiminle, hangi bahçenin gülüsünüz, hangi düşmanın Azrail'isiniz? Sizi sizden daha iyi bilirim. Sen hiç iyi değilsin.
Biraz daha hızlı olabilsem. Adamları orada alt edebilsem. Belki de patlamayı engelleyecektim.
Bu ihtimallerin sonu yok ki evlat. Sen elinden gelenin fazlasını yaptın.
İnsanların çığlıkları kulağımdan gitmiyor.
Toparlan evlat. Sen zorluklar için yaratıldın. Kaderinde kolay iş yok. Sen bu milletin yetiştirdiği kılıçsın.
Tabii için yanıyor. Ama o yangın içindeki intikamın ateşi olmalı. Anlıyor musun? Bizimkiler burada olduğunu söyledi. Hadi gidelim yanlarına. Size söyleyeceğim şeyler var.
Bombanın yerini mi bulduk?
Henüz değil. Ama Korkut'tan yeni bazı bilgiler geldi. Nasıl ki bir binayı ayakta tutmak için sağlam kolonlar gerekli, vatan için de aynısı. Sen ve senin gibi yiğitler yıkılmamalı, sağlam olmalı. Anlıyorsun değil mi? Ah. Gel Mustafa. Bir gelişme var mı?
Başkanım, General Kod adlı kişiyle görüşme talebimiz Bulgar hükümeti tarafından riskli bulundu.
Sebep?
Ülkelerinde ajanlık faaliyeti gösteren bir Rus'un varlığını kabul etmek istemiyorlar.
Bu iyi bir haber evlat. Bulgaristan hem Rusya ile hem de Türkiye ile ilişkilerini bozmak istemiyor. Yani generali bulup bizimle görüştürecekler. Sadece bunu resmi olarak kabul etmemiş sayılacaklar.
Anladım başkanım. Başka bir emriniz var mı?
Şimdilik yok. Yakında generalden bir telefon alacağımıza eminim. Hamdi, bazı gelişmeler var.
Korkut'um iyidir inşallah başkanım.
Henüz net olarak bilmiyoruz ama benim içim rahat. Ona ulaşmak için gerekli girişimleri yapıyoruz.
Girişim dediğiniz bu Rus elçisiyle görüşmeye çalışmanız mı?
Evet, önümüzdeki saatlerde mutlaka arayacaktır.
Başkanım, siz yine iyisini bilirsiniz ama yani akıl vermek gibi olmasın da. Ya bu adam hiç dönmezse?
Tüm ihtimalleri değerlendiriyoruz.
İşte ben de diyorum ki bu ihtimallerden biri ben olayım.
Nasıl olacak o?
Burası Bulgaristan. Af buyurun, ben de hayatımın yarısını burada geçirdim. Çevrede tanıdığım çok mafya var. Yani onlarla bir iletişime geçsem diyorum.
Ben de buna benzer bir çözüm düşünüyorum. Generale güvenemeyiz Hamdi. Takas anında ya da sonrasında Korkut'a zarar verebilir.
Tamam, işte onun için ben diyorum ki Korkut'u önden alayım.
Tamam. Ama Korkut'un hayatını riske atmadan yap, ne yapacaksan.
Asla. Kendi canımı veririm ama Korkut'un kirpiğini yere düşürmem.
Belki de senin bu hamlen bambaşka bir kapıyı açabilir önümüzde.
Orasını siz bilirsiniz başkanım. Benim aklım ermez.
Tamam Hamdi. Benden habersiz sakın bir delilik yapmaya kalkma.
Yaparsam Allah bana kel versin, kaşıyacak tırnak vermesin başkanım.
Viktor, ben Kelleci Hamdi, Bulgar'dayım.
Hayırdır kelleci? İstanbul'da işler terso gidince geri mi döndün?
Yok, buradaki alacaklarımı tahsil etmek için geldim kardeşim.
Bizim sana bir borcumuz kalmadı diye biliyorum.
Senin sikkeden bir borcun yok. Ama delikanlılıktan var. Bana yardım edeceksin.
Heh. Etmezsem ne olur?
Kelleni omzuna yük olmaktan kurtarırım.
Ne istiyorsun? Önce onu söyle bakalım.
General diye bir Rus ayısı var. Şu an Bulgaristan'da. Herif ajan. Elinde de çok değer verdiğimiz bir kardeşimiz var. O adamı bulacağız, kardeşimizi elinden alacağız.
Madem bu kardeş senin için çok kıymetli, ben de senin yanındayım. Bir haber salacağım millete. Sonra seni buradan ararım.
Eyvallah.
Abi sen önce Türk istihbaratındanım dedin. Kelleci Hamdi'yim de diyorsun. Ben anlayamadım, iyi biri misin, kötü biri misin?
Vallahi kardeşim benden size zarar gelmez. Ben de bilmiyorum ne oldu.
Uyanıksın biliyorum.
Bu kadar çok şey bildiğine göre başına neler geleceğini de biliyorsundur.
Esir sandalyesinde oturan sensin. Bu durumda bana bir şey olacağını sanmıyorum.
Bana fark yapmaz. Şu sandalyeden kurtulduğum anda çok fazla şansın olmayacak.
Kendinizi dünyada da böyle konumlandırıyorsunuz değil mi? Korkusuz Türkler, cesur Türkler, savaşçı Türkler. Dünya yakında karışacak biliyorsun. Tarafınızı seçtiniz mi?
Seçtik. Allah'ın yolu, peygamberin sancağı.
Ben Rusların ideal bir müttefik olacağını düşünmüştüm. Sonuçta Amerika'ya güven olmayacağını düşünüyorum.
Biz kendi göbeğimizi kendimiz keseriz evvelallah.
Ama büyük bir devletle birlikte yol almalısınız.
Ya da iki devlet birbirine girer, biz de uzaktan izleriz.
Türkler seninle görüşmek istiyor.
Bilgi nereden geldi?
Bulgar yetkililerden.
Resmi bir görüşme mi?
Hayır. Bulgaristan'da olduğumuz bilinsin istemiyorlar.
Güzel. Demek Bulgar polisi bize saldırmayacak. Bakalım sevgili Türkler bu değerli askerleri karşılığında bize ne verecekler?
Hadi hayırlısı.